Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. karabüknethaber.com.
Yani şimdi birkaç defa yolda kaldığım için bir de aküler zayıfladığı zaman şarjı mesela diyelim ki 50 kilometre gidiyor ya tam şarjı mesela.
Hı hı.
Aküler zayıfladığı zaman 50 kilometre değil 5 kilometre kalıyorsun zaten. Gitmiyor yani. Bir de uzun süre gittiğin bahçede kalıyorsun mesela. Akşama da duruyorsun orada. Aküler daha çok kendi kendini yiyor. Ama şimdi paneller olduğu zaman o akü kendi kendini yemiyor artık. Tam tersi şarj ediyor. Geri dönüşünde de hiç öyle bir sıkıntı çekmiyorsun yani. Yolda falan kalma derdi yok.
Güneşi olduğu sürece gidiyor.
Aynen. Yeter güneş olsun. Güneş olduğu zaman mesela standart halde 50 kilometre ise biz bunu şimdi en kötü ihtimal artık 70 kilometre çıkmıştır bu. Yani çünkü sürekli alıyor. Yani elektrik şarj ettiğin şey güneşten harcadığı elektriği sürekli tamamlıyor yani. Görenler yani durup bakıyorlar, soruyorlar da yani niye böyle bir şey yaptın falan diye. Yani tabii onları anlattığın zaman da ona da hak veriyor yani. Şimdi akşama kadar duruyorsun bahçede. Şarj, elektrik de yok.
Hı hı.
Gittiğim yerde bahçede elektrik de yok. Olmayınca ama paneller olduğu zaman bir de güneş olduğu zaman akşama da şarj ediyor kendi kendine. Dönüşünde hiç zorluk çıkmıyor yani. Seri halde bağlı bunlar şu anda. 50'şer watt zaten. Yani seri bağladığı için 50 wattlık bir gücümüz var. Bir motorda 5000 wattlık. Yani bunu tam dolu dolu şarj etmese bile en azından o yani şimdi 4 kilometre gittim ya mesela.
Hı hı.
Akşama da durduğum zaman o harcadığı elektriği kendi tamamlıyor. Dönüşte hiçbir sıkıntı çıkmadan gerisini geri gelebiliyorum eve kadar.